Değerli dostlar, herkese yeniden merhaba. 2001 yılıydı. Bugün de genel yayın yönetmenliğini yaptım. M5 Savunma ve Strateji Dergisi'nin başına değerli Babali yöneticisi, bir dönemde Star Televizyonu'nda genel koordinatörlüğümü yapmış olan sevgili Özcan Ertuna'nın çağrısı üzerine genel yayın yönetmeni olmuştum 2001 yılında ve Sami Atalan gibi değerli bir genç, o dönem şimdi de genç tabii bana göre, bir dostla çeşitli uluslararası fuarlara gitmeye başlamıştık. Böylece Türkiye'de savunma sanayinin yeni yeni bir ivme kazandığı bir dönemde biz de M5'le Vahit Çelikbaşı'nın da desteğinde, sahibiydi o zaman, şimdi değil, Abdülkadir Özkan isimli genç ve çok başarılı bir patronla çalışıyorum ve bundan da memnunum. Ve böyle bir gelişme yaşandığında işte Paris Air Show'a gidiyorduk, Farnborough'a gidiyorduk. Uluslararası bütün fuarlarda biraz hem umutluyduk hem de hafif biraz eziktik. Niye? Çünkü sonuç itibariyle ürünlerimiz belliydi. Makine kimya endüstrisi şu bu falan filan. O güne kadar yapılan birçok önemli iş vardı. Ama havacılıkta çok başarılı değildik. Onu söyleyeyim yani Mustafa Kemal'in ülkeyi kurar kurmaz başlatmış olduğu uçak yapımı işleri falan, Türkiye'nin 1952 yılında NATO'ya girmesinden sonra tavsamış, ta ki 78 yılındaki askeri ambargoya kadar unutulmuş, devamında da büyük bir çaba içinde ancak F-16'ların Türkiye'de inşa edilmesi gibi, yani yapılması gibi bir duruma doğru evrilmişti. O yüzden yani bugün yaşamakta olduğumuz keyifli görüntüler bizim o sıralarda hayal gücümüzde olan görüntülerdi. Şimdi şey yapıyoruz. Bu haber beni o yüzden, yani gelen haber beni o yüzden biraz heyecanlandırdı. TUSAŞ, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi tarafından geliştirildi biliyorsunuz. HÜRJET ve GÖKBEY helikopteri. Bu ikisi ilk uluslararası gösterilerini çok prestijli bir yerde. Çok ama yani 22-26 Temmuz tarihleri arasında İngiltere'nin Farnborough'unda hava şovunda, hava gösterilerinde gerçekleştirecek. Bu Türk havacılık endüstrisi açısından bence gurur verici bir karar ve iyi bir PR çalışmasıdır. Yani Türkiye Hürjet'i ile Gökbey'ini küresel bütün şirketlerin ve yapıların bir arada olduğu o noktaya sevk ederek hiç de kimseden geri kalır bir tarafı olmadığını, aksine bu tür ürünlerle daha pek çok ürünle yakında daha çok da gösteri yapacağını göstermesi bakımından önemli bir adım atıyor. Biliyorsunuz HÜRJET, Kaan çok konuşuluyor. Kaan'ın konuşulmasının nedeni, Kaan bizim 5-5,5. Nesil savaş uçağımız olacak. Milli muharip uçağımız. O radara yakalanmamak teknolojileri, diğer teknoloji uzun uzun anlatmama gerek yok. Zamanında da anlattık. O başka bir öykü. HÜRJET esasında başlangıç itibariyle TO-38'lerin falanın yerini alması amaçlı süpersonik bir eğitim jeti olarak planlandı. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava pilotlarının eğitimi amacıyla. Fakat Türkiye'nin gelmiş olduğu noktada çok farklı bir platforma dönüştü. Çok farklı bir platforma. Tabii ki esas görevi pilotların eğitimi. İki kişilik bir kabini var. Hoca ve talebesi olacak. O ayrı bir mevzu. Fakat iki önemli nokta, iki önemli gelişme Hürjet'i özellikle Afrika ve bağlantılı birçok ülkenin jeti konumuna doğru taşıyor. Çünkü HÜRJET öyle 5. nesil bir savaş uçağı değil. Radara yakalanmama falan olayları yok. F-404 motoruyla uçuyor. Motoru da mütevazi bir motor falan filan. Ama bir başka kabiliyete doğru evrimleşiyor. O da bir Roketsan'ın geliştirmiş olduğu mühimmatı taşıma kabiliyeti kanat altlarında. İki pilotlu kabin olması nedeniyle kokpitin ikinci pilotun Anka 3 başta olmak üzere Türkiye'nin süper güç olduğu İHA ve SİHA sistemlerini uçakta yöneterek kol uçuşu yapma kabiliyeti. Bu esasında başladığı zaman bu kadar derin düşünülmüş müydü bilemem. Ama gördüğüm kadarıyla şu anda HÜRJET bir, Anti terör operasyonlardaki kabiliyetiyle bir defa number one, bir numara. O yüzden sadece Türk Silahlı Kuvvetleri'nde değil, gördüğüm kadarıyla Afrika ülkeleri başta birçok anti terör harekatıyla uğraşan devletler tarafından alınacaktır. Fakat özellikle 4 gün önce, 3 gün önce, 4 de değil, 3 gün önce Anka 3'de, yani TUSAŞ'ın jet motorlu insansız hava aracı, yüksek kabiliyete sahip Anka 3'de kol uçuşu yapmış olması yeni bir havacılık dönemini başlatıyor Türkiye açısından. Çünkü biraz önce de ifade ettiğim gibi 4 tane Anka 3'te uçtuğunu düşünün Hürjet'in. Bir tanesi elektronik karıştırmalardan sorumlu, öbürü radar temizleme, radar etkisiz kılmadan sorumlu, öbürü hedef işaretlemeden sorumlu ve tabii diğeri de hedefi vurmadan sorumlu. Bu tür bir kol uçuşunda HÜRJET otomatik olarak o dörtlü modelle beraber bir tür F-35 oluyor. Ya hikaye bu. Hikaye bu. Çünkü ikinci pilot bu kol uçuşunu ve bu saldırı kabiliyetini yönetme kabiliyetine sahip, kapasitesine sahip. Şimdi biz oraya doğru gidince tabii bütün dünya ucuz çünkü bu. Bu ürün ucuz. Şimdi bakacak. Ya arkadaş bu adamlar bu işi böyle yapmış. E güzel. Bütün kabiliyet var. Hedefse hedef, elektronik harpse harp, her şey var. Ne var yani? Diyecekler, o kadar çok olacak ki bu. İnanın bana böyle bir şey. Zaten Gökbey çok maksatlı bir helikopter. Yani lojistik destek, sağlık ambulans helikopteri, yani cephe gerisi cephe önü. Çok maksatlı bir Gökbey helikopterimiz. Bunların böyle görücüye çıkması gerçekten önemli bir gelişmedir. Özellikle Hürjet'in yakalamaya başladığı bu kabiliyeti önümüzdeki dönemlerde de dönemsel olarak sizlere aktarmaya çalışacağım. Hoşça kalın.